Sağ tarafta tek sayılar var. Ordinatlar x kareden dolayı tek sayıların karesi olacaktır. Burada baştaki hariç her birinin arasındaki fark da ikidir. Şimdi burada o yüzden birden değil ikiden başlayalım. En son baştaki kısmı da buraya ilave edebiliriz. Burada iki yataydaki kısımdır, taban. Bu da yüksekliktir. iki n eksi birin karesi bölü iki olacak. Sol taraftakine bakacak olursak birden başlayarak sonsuza kadar gidiyor. Yine buradaki farklarımız hep ikidir. Çift sayılar olduğu için iki n'le ifade ediyoruz. ikiden başlayarak giden sayılar karesi bölü iki. Taraf tarafa böldüğümüz zaman şurada başlangıçtaki alanımız bir çarpı bir bölü ikiden bir bölü iki var. Buradaki ifadeyi açtığımız zaman iki n'in karesinden dört n kare gelecek. Bunlar zaten sadeleşecektir burada. dört n kare ve dört n kare olacaktır. Sonsuza gittiğimiz için buradaki başlangıçta bir bölü ikinin herhangi bir etkisi olmayacaktır. Baş katsayıların oranları aynı olduğundan dolayı alanlar oranı da burada bir çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir.